Evet, asansördeyiz.
Videoyu yan çeksen daha iyi çıkar görüntü.
Videoda zaten.
Şu an yan çekeceksin. İstersen şöyle manzarayı tanıt biraz. Çevreyi, asansörle. Aşağıyı göster biraz istersen. Gel bakalım. Bakalım burada neler var.
Sağdan.
Sağdan.
Biz kaçıncı kata geldik?
11.
11'de niye 11'e geldik?
Sen dedin 11.
11 demedim ki, 12.
Neden 12?
Bir kat daha üstte sigara içmeye. Gel neyse yürüyerek çıkalım.
Hadi video çekmiş olsun en azından. Tanıt biraz etrafı böyle dönerek.
Geç sen önden. Şöyle. Finlandiya'dan Estonya'ya gidiyoruz. Gemideyiz. 22 saatlik
Tur yapıyoruz.
tur yapıyoruz. Yaz turu. Şimdi bizim abi sigara içecek. Sol taraf abi. Orada duvarda bir düğme var. Ona basıyorsun. Püf diye açılıyor kapı.
Bu mu?
Herhalde. Heh, duvardakine bas. Bas. <laughs>
Bu ne lan? Amına koyayım. Uçağı uçağa gibi.
Helikopteri havalandırdık.
Lan burası buz gibiymiş oğlum. Amına koyayım, buz gibi lan burası. Wow.
Bir de sandalye koymuşlar. <laughs> Sanki çok sıcak.
Güneşlenmek için. Bak bak şöyle etrafı biraz gezdir.
Evet, karşıda da bir tane gemimiz var.
Arkadaşlar
Evet arkadaşlar, karşıdaki gemiyi de görüyorsunuz umarım. Viking Line. Yine Finlandiya'ya ait bir gemi. Biraz da şöyle gidelim. Gel abi şu tarafa doğru yürüyelim. Şu anda Finlandiya'dan Estonya arası bir yerdeyiz.
Devam et. Devam et.
Mariehamn diye bir yer.
Sağdan git cüzdan mısın?
<laughs> İki yudumla kafayı mı buldun? <laughs>
Alkol değil korkma, portakal suyu. Gel abi kapı nasıl açılıyor lan? Korktum amına koyayım, kapı patlayacak zannettim lan. Nasıl içme yer görüyor musun?
Evet. Şey yaparız, öbür taraftan döner yukarıda çıkabiliriz aslında.
Görüntü bir şeyler Çıkıyor mu?
Çıkıyor çıkıyor. Bak böyle. Ben daha şey ekranı şey yaptım. Ne onun ismi?
Neyse fazla şey yapma. Arkadaşlara bay bay de.
Evet arkadaşlar, bu da diğer taraftaki gemimiz.
Megastar.
Megastar. Megastar
Tam o Megastar yazısını al öyle.
Tarkan. Evet. Şu camlarda olmasaydı güzel olacaktı da.
Megastar Tarkan.
Megastar Tarkan'la yayınımıza son veriyoruz. Evet.
Sonra devam edeceğiz.
Tarkan'ı bile ünlü yaptık Finlandiyalarda.
Zoom yapsaydım lan.
Hoşça kalın diyeceğim. Hadi zoom yapalım. Megastar Tarkan.
Kan kan.